Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber yedi bin doksan sekiz liralık güzel kasayla Big Bass Secrets of the Golden Lake'deyiz. Şöyle merdiven taktiğinden de hızlıca startı verdim. Her verminde bahsimi arttıracağım. Çok sevdiğim tatlış bir oyun. Lap diye de bonusa girdik. Çok erken bonusa giren, ödemeleri biraz kısıtlı olan bir oyun bence. Kartlarda da her zaman ben köşeleri çekeceğim. Ah, bonusu seçtik, olsun. Enti. Şunu yakalarsak zaten köşe oluruz dedik beyler. Bu oyunun e, potansiyeli çok yüksek. Bak, inanılmaz yüksek bir potansiyeli var. Özellikle bu şey bonusunu yakalarsanız, özel premium bonusu yakalarsanız koy-, koydunuz yani, öyle bilin. Bu arada kankalar, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden videoyu durdurup like atıp abone olan kankamların elleri dert görmesin diyorum. Sağ olun, var olun canlar. İşiniz rast gitsin. Ee, onun haricinde güvenilir siteleri de soranlar için yorum kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bir sorun sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Ben de yüksek miktarlarda yatırım ve çekim yaptım. Ayrıyetten deneme bonusu da var. Deneme bonusunda da yatırım yapmadan çekebiliyorsunuz. Kötü bir bonus geçti. Sağlık olsun. Zaten betimiz düşüktü. Amacımız düşük betten oyuna yedirip ardından yüksek betten bonus yakalamak. Genelde bu oyun beni üzmüyor. Ama çok oynamıyorum nedense ben bu oyunu. Öyle çok tercih ettiğim bir oyun değil. Tabii şansla vermek gerekiyor bu oyuna. Bu arada kankalar yayınlarımız da oluyor. Yayınlardan da haberdar olabilmek için bildirim zili önemli. Onu açarsanız sevinirim. Güzel, tekrar bonusa girdik. Maşallah oyun iyi gidiyor. Hedefim ikiye katlamak. Bu sefer sol köşeyi seçeceğim. Gene bonus. Bunlar ayarlı ha. Bak sağda çıktı bu sefer. İnanılmaz ya. Az önce sağ seçtik, çıkmadım be kardeşim. Kesin bir katakulli var zaten bu oyunda. Zaten. Çarpı ikiye götürür mü acaba? Çarpı ikiye götürürse aslında betimiz şu an çok çok kötü değil. Yani iyi ödeme alabiliriz. Böyle iki üç K'lık bir ödeme alabiliriz çarpı ikide. İyi gidiyor. Bir müdahale. iki spin kaldı. Bir Hasan. Yapma be kanka. Ulan bu balık oyunlarında sona kaldıysanız öldünüz. Haberiniz olsun yani. Asla o Hasan gelmiyor. Çevir gir. Peki. Şöyle yapacağız. yirmi birden de otuz turumuzu salalım. Bunda direkt f-, süper free spin satın alma da var ama çok riskli. Ben bir iki defa almıştım. Çok kötü ödemişti bana. O yüzden almayı tercih etmiyorum. Karttan kendimiz, e, seçip girebilirsek olur tabi. Bir de buna benzer Big Bass Race of the bir falan filan o tarz bir oyun daha var. O da buna benziyor bayağı. Yani güzel tarz olarak aslında güzel düşünmüşler. Ama yeme artık be kanka.
Artık yeme yani. Çevir gir. Çevir gir abi haydi. Şerefsizsin ha. Ya şu an yemeye başladı. Oo güzel, ne ödedim? Bir sekiz yüz yazar mı? Güzel, tam sekiz yüz yazdı lan. Güzel oldu. O zaman bu ödemeyi attıysan bunun peşine bir betten bonus da yaparsın bence. O yüzden beti hiç bozmayacağım. İyi ağır ödeme geldi. Hadi ama be. Şu bonusu çok geciktirdin kanka. Düşük betten lapır lapır alıyor bonusa. Beti yükseltince ne hikmetse bir anda oyun kapanıyor. Ben anlamadım ki kardeşim. otuzdan otuz dört totemi yaptım. Bonus geldi bu arada. Kokusunu aldım ben şu an. Bana kokusu geldi. Size geldi mi? Evet. Burası orası bence. Kanka. Yazık sana be. Harbiden yazık sana. Yani bilmiyorum, kırk beşe kadar da çıktık da. Oyun çok kötü. Bir de zaten bu oyun bonusa girince de adam akıllı ödemiyor. Ben anlamıyorum. Çatır çutur bonusa girmesi gerekiyor bu oyun normalde. Heh. Yani güzel de. Ya sevinemiyorum da. Sağ üstü seçeceğim ama iyice solda çıkacak şimdi. Bakıyorum. Bir aşağısında çıktı. Tüh. Zaten çok düşük bir ihtimal onu seçmek ya. Hasan. Ulan zaten bak kırk yılda bir bonusa giriyorsun. Bari onunla da çarpı iki göster bize be kardeşim. üç yüz lira. Eh, üç spin kaldı. üç Hasan gene atsın. Ben bu oyunu direkt silerim. Baksana üç yüz doksan lira öde. <laughs> Abi çıldırıyorum. Ne alaka ya? Ara ödemesi daha iyi olacak. dokuz yüze bak. Ara ödemesinde daha iyi ödedi oyun. Şaka gibi. Ben arttırıyorum beti. altmıştan otuzu saldım. Ya umarım girer. Güzel. İyi ki beti arttırdık. Güzel bet. Abi bu sefer neyi seçeceğim? Sol en altı seçeceğim. Oha seçtim. Altın premium'u seçtim. Evet be. Koyduk. Beyler koyduk. Bayanlar kalkın uyanın. Koyduk. Hasan ama gelmen lazım. Bu balıklar kaçmasın. Yavrum. Bak şimdi.
Nerede bu Hasan? Yok artık. Buraya niye gelmiyorsun ya? iki bin lira ödedi. Oha. Abi Hasan. Şaka gibisin. Daha Hasan gelmedi. İki tane birden geldi. üç bin iki yüz güzel ödeme bu arada. İki spin daha var. İki tane daha gelirse var ya, felaket iyi para kaldırırız ama zor ya. Oh! Lan bir tane daha lütfen. Lütfen iki altı yüz'e buradan koyduk. Lütfen bir tane daha. Haydi canım benim be. Çok kritik, çok önemli. Geldi. Geldi, koyduk. Koyduk arkadaşlar. Budur. Rekor is coming. Rekor is coming. Can baba. Çakar geçer. Haydi. Haydi çarpı ikideyiz. on binlik bir ödeme aldık. Bitti oyun, bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. yedi bin iki yüzü de buradan cukkalıyoruz. Rekor, rekor. Rekorların ustası Can Baba. Evet, sonunda bir oyun. Sonunda bir oyun. Yüzümüze güldüm be. Lanet olsun sana. Diye müdahale yapacağım. Keyif müdahalesi yaptık. Güzel. iki K'yı da buradan cukkalıyoruz. altı spin iki. Bu arada çarpı ona falan giderse yüz bin öder. Bak şaka yapmıyorum, yüz bin öder. iki tane daha atar mısın çarpı üç için yavrum? Bebeğim. Yapma be, bir müdahale. iki spin kaldı artık, çok zor. Ya bir ödeme daha bari sonunda be. Tamam olur, kabul ediyorum seni. iki dört yüzü de buradan cukkaladık. Güzel. Tam da istediğimiz gibi bir ödeme geldi. Premium'u seçince ödüyor oyun. yirmi beş oldu kasa. yedi attım. yirmi beş oldu. Kâra bak kâra. Biraz daha devam edeceğim bu arada. Oyun kendine çekti beni. Bir daha bonus. Bir daha. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Şöyle yetmiş beşe çıktım. yetmiş beşten de otuz tur. En kötü yirmi bin alt limitimiz olur kankalar. yirmi binde çıkarız. Biraz daha devam edelim. Çevirip girerse var ya. Tüh. Normalde splash'e girecektim. İyi ki bu oyuna girmişim. Yani bu premium sembol gerçekten çok iyi ödüyor. Sağlam ödeme aldık. yetmiş beşten bir elli tur daha salalım. Beti arttırmayacağım. Hadi ama bir bonus daha yapabilirsin bence ya. Ya bonus satın mı alsam diyorum ama. Bu sefer de ödemeyecek biliyorum. Normal yirmi bin alt limitimde ama biraz daha zorlamak istiyorum oyunu ya. Şöyle arkadaşlar ben biraz daha zorlayacağım oyunu. iki binden satın alacağım. Aslında premium alalım beş binden. İlla iki bin öder lan. Ödemez mi? Neyse risk almayalım. ikiden salladım öyle. Yalandan bir iki bin alalım bakalım ne yapacak oyun.
En kötü ne yapar? Ödemezse ne yaparız beyler? Kaçarız. Temiz karım. on bin karım var. Bu arada az önce sol en alttaydı. Bu sefer e, bir üstündedir. Ah be. Burayı seçecektim. Vallahi ilk düşündüğümü seçseydim almıştım bonusu. Şaka gibi. İlk başta bir yanını düşündüm. Almadım. İşte ne derler? İlk hissettiğiniz her zaman doğru çıkarmış. Hislerinize güvenin. Biz salak olduk, hissimize güvenmedik, aldık. Normal bonusu. iki bin beş yüz öde yirmi binde kaçayım kanka o zaman. Haydi Hasan. Gel ama bebeğim. üç spin geldi. Hayat üç spin kaldı, hayatta gelmez. Ödemeye bak. Ya senin Allah belanı versin be. Senin Allah belanı versin. Hep aynı şeyi yapıyor. Hep aynı şey. Yani on sekiz bin. Abi bir tane daha satın alacağım üç binden. En kötü şöyle yaparım. on beş binde kaçarım abi. Biraz kârı da piç ediyoruz ama olsun. Bu sefer neyi seçeceğim biliyor musunuz? Sağ en altı seçeceğim. Ah be. Lan sol en altta çıktı bu sefer de. Ah ah. Güzel başladı. Aha hareket yapıyor. Okları fırlat koçum. Bu ne ya? Ulan minimumu zaten altmış T L. Eşek. Güzel. Çarpı ikiye geç ama. Çarpı ikiye geçmezse kafayı yerim bu arada. üç spin kaldı. Evet bir tane daha lütfen lütfen lütfen. Lütfen böyle yüz seksen lirayla gönderme. Şaka mı? Oyun felaket kapattı beyler kendini. Ben daha fazla oynamayacağım lan yirmi beş binlik kasa. Ağzına sıçayım Secrets of Golden Lake. Neyse iki katı yaptık mı yaptık. Yeterli mi yeterli kankalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.